Merhaba arkadaşlar. Geçen videoda vantilatörümüzün kademe anahtarını değiştirmiştik. Bu videoda da vantilatörümüzün termik sigortası değişeceğiz. Termik sigorta nedir diye merak eden varsa arkadaşlar, termik sigorta vantilatörümüzü yüksek voltajdan korumaya çalışan bir devre elemanıdır. Şöyle bir devre elemanıdır arkadaşlar. Şu anda elimde görmüş olduğunuz bir termik sigortadır. Ve yüksek voltaja maruz kalarak yandığı için arkadaşlar, devre dışı kaldığı için geçen sene biz bunu vantilatörümüzden sökmüştük. Sökmüştük ama yerine yenisini takmamıştık arkadaşlar. Çünkü elimizde yenisi yoktu. Ancak bugün alabildik yenisini. Şöyle. Yani vantilatörümüz şu anda termik sigortasız bir şekilde çalışıyor. Ama biz termik sigortamızın yenisini tekrardan yerine takacağız arkadaşlar. Çünkü tekrar yüksek bir voltaja maruz kalırsa, 380 volt gibi yüksek bir voltaja maruz kalırsa bu sefer bobini yakar arkadaşlar. İçindeki sargıyı yakar. Ve sargıda yandığı zaman arkadaşlar ne yazık ki tamir etmek bayağı bir zorlaşır artık. Onun için biz termik sigortamızı yeniden yerine takacağız. İşimizi garantiye almak adına. Evet, önceki videoda termik sigortamızı söküp düz bir şekilde bağlamıştık arkadaşlar. Önceki videoyu izlemek isteyen varsa yukarıya bir kart bıraktım arkadaşlar. Oradan izleyebilirler. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Hemen vantilatörümüzü açalım arkadaşlar. Şurada somunlu bir vida var. Şuradan açalım. Somunlu vidayı söktük arkadaşlar. Hemen şu kelepçeleri de açalım. Evet, söktük arkadaşlar şöyle. Şu pervanede bir vida var arkadaşlar. Onu biraz gevşeteceğiz. Pervaneyi sökmek için. Evet, sökelim şöyle. Şöyle alalım bunu da. Şuradaki vidaları da açalım. Evet, hemen sökelim şunu da. Şunu şöyle çekelim. Şunu da çıkaralım. Şu cıvataları da açalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 4 adet civatamız vardı. Dördünü de sök. Şimdi burayı açacağız arkadaşlar. Yalnız burayı açarken dikkat etmemiz lazım. Çünkü bu sargılar çok ince olduğu için, hassas olduğu için yani bak bir kopuklukta, yani bile kopsa vantilatörümüz hiçbir şekilde çalışmayacaktır ve biz de nereden koptuğunu bulamayacağımız için ya da çok çok zor bulacağımız için bunu tamir etme de zorlaşacak arkadaşlar. Onun için bunu çekerken arkadaşlar, yani böyle sökerken yavaş yavaş, hiç acele etmeyecek bir şekilde sökelim. Evet, şöyle yavaş yavaş sökelim arkadaşlar. Bu arada altta bir civata daha var arkadaşlar. Onu da sökmemiz lazım. Şurada vantilatörün başını döndürmeye yarayan bir civata yeri var. Onu söktükten sonra rahat bir şekilde artık bunu da sökebiliriz. Evet, açtık o vidayı da arkadaşlar. Hemen şunu yavaşça yapayım. Evet, şöyle söktük arkadaşlar. Termik sigorta yeri neresidir diye soracak olursanız içinizde görenler vardır. Şöyle şurada beyaz bir kablo düz bağlanmış bir şekilde. Yani birbirine bağlanmış bir şekilde. Bunu birbirinden ayırıp bunun yerine tekrar termik sigortamızı takacağız arkadaşlar. Bağlayacağız buraya. Bu kadar yani, başka bir şey yok. Bunu bağlayıp direkt tekrar parçalarımızı toparlayacağız. Evet, kabloyu şöyle ayırdık arkadaşlar. Şu iki beyaz gördüğünüz gibi. Şimdi termik sigortamızı bağlayacağız buraya. Hemen bağlayalım arkadaşlar bunu. Evet, bacağı biraz fazla uzundu arkadaşlar. Kestim bacağını. Şu kadar yeter herhalde. Şimdi buraya bağlayacağız. Evet, bağladık şu şekilde arkadaşlar. Sağ bacak sol bacak falan fark etmiyor. Herhangi bir şekilde bağlayabilirsiniz. Şimdi de biraz izole bandı vuralım ki birbirine temas etmesin arkadaşlar. Birbirine temas ederse ne olur peki? Hayır, bozulmaz arkadaşlar ama sanki bu takılmamış gibi, yani düz bir şekilde bağlanmış gibi olur, yine eski gibi olur. Onun için burayı izole böyle bandı bantlayalım arkadaşlar. Birbirine temas etmesin. Düzgün çalışması açısından. Evet, şöyle acele bir şekilde hemen bantladım arkadaşlar. Çünkü hava gerçekten çok sıcak. Acayip terledim. Hani başka vantilatörüm de onun için sıcakta çalışıyor şu anda. Şöyle hem sağ bacağını hem de sol bacağını bantlayıp bir de şuranın üstüne bir bant yapıştırdım. Böyle tam güvenli bir şekilde çalışsın diye. Evet, burada işimiz bitti arkadaşlar. Hemen toparlayalım parçalarımızı. Evet, şöyle tekrar taktık arkadaşlar. Şimdi civataları takacağız tek tek. Civataları taktık arkadaşlar. Şimdi de şu dönemecin civatasını takalım.
Evet, burayı da taktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tam toparlamadan bir fişi takalım bakalım çalışıyor mu diye. Yani eğer çalışmıyorsa sonra tek şuna açıp kapatmayalım. Fişi taktım arkadaşlar. Şu anahtarını bir çevirelim bakalım. Evet, çalışıyor şu anda. Bir sıkıntı yok. Evet, hemen toparlarız şimdi. Hemen şunu takalım önce. Şimdi şu parçayı takalım şöyle. Ve son olarak kademe anahtarı başlığını takalım arkadaşlar tekrar. Şöyle. Tamamdır. Şimdi fişimizi takalım. Vantilatörümüz çalışmaya hazırdır arkadaşlar. Hemen çalıştıralım şöyle. Şu birinci kademede sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şöyle ikiye alalım. Üçe alalım bir de. Evet, tamamdır arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.